Merhaba Esrar-ı Aşk yolcuları. Bugün kalabalıklar içinde neden bu kadar yalnız olduğumuzu konuşacağız. Modern dünya bize her şeyi vaat etti. Daha hızlı internet, daha büyük evler, binlerce dijital arkadaş. Ama ruhumuzdaki o derin boşluğu dolduracak huzur sığınağını elimizden aldı. Geçmişte bu boşluğun bir şifanesi vardı. Dergahlar. Dergah sadece bir taş bina değildir. Kelime anlamıyla eşik ve kapı demektir. Hakkın kapısı, gönül kapısı. Bir derviş için dergah ruhun hastanesidir. Peki bugün kapıları kapalı olsa da biz o dergah ruhunu kalbimizde nasıl yaşatabiliriz? Dervişlik hırka giymek midir yoksa bir ahlak giyinmek midir? Bugün modern dünyanın gürültüsünden kaçıp sığınabileceğimiz o manevi limanı, dergah kültürünü ve dervişliğin bilinmeyen sırlarını keşfedeceğiz. Tarihte tekkeler ve dergahlar sadece zikir yapılan yerler değildi. Onlar birer sosyal üniversite, birer sanat merkezi ve yardımlaşma yuvasıydı. Bir yabancı bir şehre girdiğinde gideceği ilk yer dergahtı. Orada karnı doyurulur, yarası sarılır ve ruhu dinlendirilirdi. Ancak dergahın en büyük eğitimi adab idi. Edep yahu yazısı neden her duvarı süslerdi bilir misiniz? Çünkü tasavvuf baştan sona edeptir. Dergahta bir dervişe önce nasıl yürüneceği, nasıl oturulacağı, hatta bir bardak suyun nasıl içileceği öğretilirdi. Neden mi? Çünkü dıştaki intizam, içteki huzurun yansımasıdır. Burada bilgi kitaptan değil, mürşidin dizinin dibinde kalpten kalbe aktarılırdı. Buna sadır kültürü denir. Kitaplar satırları, mürşitlerse sadırları yani gönülleri okurdu. Dergah, insanın hamlığını pişirdiği, kibrini kapı eşiğine bıraktığı bir tevazu okuluydu. Peki kimdir bu derviş? Derviş, hiç olduğunu anlayan kimsedir. Hani derler ya, dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a. Dervişlik bir kıyafet değil, bir kıvamdır. Dergahın en büyük dersi hizmettir. Yeni gelen bir mürit önce mutfağa gönderilirdi. Odun taşır, bulaşık yıkar, ayakkabıları çevirirdi. Neden? Çünkü nefsini ezmeyen aşkı bulamazdı. Mevlana'yı Mevlana yapan, Şems'in önünde her şeyini terk etmesiydi. Yunus Emre'yi Yunus yapan, Tapduk Emre'nin dergahına 40 yıl boyunca eğri odun bile sokmamasıydı. Bu kapıdan eğrilik geçmez demişti Yunus.
Bu hizmet süreci aslında bir iç temizliktir. Dışarıdaki tozu süpürürken aslında kalbindeki kibri, hasedi ve dünya hırsını süpürür derviş. Dergahta kişi ben demeyi bırakıp biz demeyi, hatta o demeyi öğrenir. İşte buna fena makamının ilk adımları denir. Şimdi kendimize soralım. Bugün dergahlar fiziksel olarak yanımızda olmayabilir. Ama biz şehir hayatının ortasında derviş kalabilir miyiz? Tasavvuf ehli buna halvet der encümen der. Yani elin kârda, gönlün yarda olması. Plazada bir toplantıdayken, trafikte korna sesleri arasındayken veya markette sıra beklerken içindeki o sessiz dergaha çekilebilir misin? Modern dervişlik, sosyal medyada beğeni peşinde koşmak değil, Allah beni görüyor beğenisiyle yaşamaktır. Herkesin birbirini ezdiği bir dünyada bir kapı eşiği gibi mütevazı olabilmektir. Bugün bizim dergahımız, samimiyetle kurduğumuz manevi bağlardır. Esrar-ı Aşk gibi platformlar aslında dijital çağın tekkeleridir. Burada bir araya gelmemiz, bir hakikati hatırlamamız aslında ruhlarımızın bir halkada zikretmesidir. Sizlere ufak bir tavsiye. Bugün gün içinde kimseyle tartışmayın. Size haksızlık yapılsa bile bir derviş sabrıyla gülümseyin ve içinizden bu da ondandır deyin. Bakalım o an kalbinizdeki dergahın kapıları size açılacak mı? Sevgili dostlar, unutmayın, en büyük dergah sizin kendi gönlünüzdür. Siz gönlünüzü temiz tutar, oraya sevgiyi ve zikri yerleştirirseniz, bastığınız her toprak parçası bir tekkeye dönüşür. Bir derviş gibi yaşamak için bir yere gitmenize gerek yok. Sadece kendinize dönmeniz yeterli. Sizin sığındığınız manevi liman neresi? Kendinizi en çok nerede huzurlu ve hak ile beraber hissediyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki sizin bir cümleniz başka bir yolcunun dergahı olur. Bu manevi halkayı büyütmek, aşkın sırlarını daha fazla gönle ulaştırmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Aşkla, edeple ve hürmetle kalın.